Öncelikle şükür kavuşturana. <laughs> Epeydir, birkaç aydır konuşuyorduk ve Türk Tesisat Mühendisleri Derneği ile hakikaten Mekanik Tesisat Mühendisleri Derneği ve Borusan'a bu etkinlik için çok teşekkür ediyorum. Kısa, yani gerçekten çok az zamanınızı alacağım ama anlatmak isteyeceğim şeyin özünde şu: iklim krizi bir eşitsizlik krizi. Biraz önce hanımefendinin anlattığı konularla ilk başta Barış Bey'in söylediği konuları ve özellikle bu teknolojinin hidrojen kullanımındaki çözüm önerilerini sanki bir birleştiren sunum gibi olacak benimki. Ve UNDP sürdürülebilir kalkınma amaçları için çalışıyor. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı 170'ten fazla ülkede var. Türkiye'de Dışişleri Bakanlığı ve Strateji Bütçe Başkanlığı koordinasyonunda tüm bakanlıklarla, özel sektörle, akademiyle işbirlikleri yapıyor. Ama niye yapıyor? Şu filmde izletmek istiyorum. Bu filmi de izlerken şunu düşünün. Ayrıcalıklar görünmez. Şu anda buradaki herkes ayrıcalıklı insanlar. Bu ayrıcalıkların farkında olmadığımız için de eşitsizliğin ne olduğunu çok iyi anlayamıyoruz. Hani dedim ya, iklim krizi, eşitsizlik krizi. Siz birer mühendis olarak iklim krizini ve eşitsizlik krizini çözmek için ne yapabilirsiniz? Videoyu izlerken onu düşünürsek çok sevinirim.
हमार लइका मुँह ताड़ा सन, हमनी के घर नहीं खे।
I was refugee in Pakistan, I was refugee in Iran, I was refugee in Dubai, and now I'm a refugee in France.
Les gens, quand tu es handicapé, ils n'essaient même pas de voir ce que tu es capable de faire, mais ils te jugent à travers ton handicap.
Haberme venido no fue una buena idea.
ធ្វើបែបនេះពួកខ្ញុំគឺជាសត្វឬក៏ជាមនុស្ស?
यहाँ की लड़कियां कुछ नहीं कर सकती।
Light रही तनी उजियार रही तो हमरो बाल बच्चा उजियार रहते।
اگر من میفهمیدم به این حساب به این مشکل نمیخوردم.
Porque se todo mundo tivesse alimento em casa, ela podia raciocinar. Então, poderia ser pobre, mas teria inteligência na cabeça para poder sair dali.
Parce que na mokili mutu mutu azwa na mission na ye oyo Nzambe atindela ye. Nga mpe naza na mokili mpo na mission na ngai, mais Nzambe nde ayebi.
I've left my husband to be with a woman. And for me, that's a huge step in my country as an African woman to do that. I do have a strong voice and I'm strong as a woman speaking for myself.
Nous devons dire au monde que nous existons, que vous êtes là. Et je suis sûr qu'aucune misère, aucune pauvreté extrême n'est pas une fatalité. On peut la combattre.
Mila hoe mba afaka ihany fa mba tsy hitovy amin'le hoe toerana nisy ahy intsony zany fa mba lasa ambonimbony kokoa zany izy. De tany koa moa ny reniny de famihina teo zany anay telo mianaka.
Şimdi 17 tane kutu var, 17 tane hedef var. Ve bu 17 kutunun aslında değinmesi gereken yer gerçekten bu insanların hayatı. Hani videoda diyor ya herkesin bir misyonu olmalı diye. Eminim ki sizlerin de mühendisler olarak ve dernek yöneticileri olarak, iş dünyasının temsilcileri olarak misyonunuz var. Kritik nokta bu misyonu biz nasıl sosyal fayda için, gelecek için aktarabiliyoruz. Biz de onun için şu 17 tane kutuyu şöyle pasta dilimine koyduk. Ve dedik ki eğer ekonomik kalkınma istiyorsak, sürdürülebilir, kapsayıcı bir ekonomik kalkınma, onunla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bunun mutlaka sağlam, sağlıklı, kapsayıcı bir toplumla olması gerekir. Onun için de kapsayıcı ve demokratik yönetim çalışmaları yapıyoruz. Ama sağlam bir ekonomi ve sağlam bir toplum için aslında bizim sağlıklı bir çevreye ve biyolojik çeşitliliğe ihtiyacımız var. Su olmazsa, hava olmazsa, gıda olmazsa, toprak olmazsa bunların toplumsal ve ekonomik olarak kalkınma imkanımız yok. Onun için de iklim değişikliği ve çevre portföyünü yönetiyorum. Ve bu çerçevede Türkiye'de birçok çalışma yapıyoruz. Dediğim gibi kamu kurumları, özel sektör, sivil toplum kuruluşları, akademi, Birçok yerde yaptığımız çalışmalarda küresel ölçekte iklim sözü dediğimiz UNDP'nin Climate Promise dediği bir programda Türkiye'de de farklı projelerle uygulamalara gitmeye çalışıyoruz. Biraz daha enerji konusunda bir iki şey söyleyeceğim. Ama özellikle bizim karşılaştığımız ana sorun şu. Biz karşılıklı konuşamıyoruz, iletişim kuramıyoruz, derdimizi anlatamıyoruz. İklim konusunu konuşurken mühendislerin, derneklerin, özel sektörün ne yapabileceğini tanımlayamıyoruz. Belki de sizlerin bizi daha çok yönlendirmesi gerekiyor. Belki de sizin aklınıza gelen ve önünüzdeki bariyerleri çözmek için neler yapılması gerektiğini sizlerin düşünerek biraz liderlik yapması gerekiyor. O çerçevede de bu işe soyulurken, bununla ilgili mücadeleye girerken kabul etmemiz gereken bir şey var. Basite kaçmamalıyız. Basite kaçabilecek durumumuz yok. Bir ülke kendi öz kaynaklarıyla kalkınabilir. Doğasıyla, toprağıyla, insanıyla. Ve bunu yapabilmek için de bizim zor olan sorulara da çözüm bulmamız gerekiyor. Ümit ediyorum ki burada sizlerle beraber o konuları biraz adım atabileceğiz, motivasyon verebileceğiz. İlk başta söylediğim enerji konusu, sektör tüm küresel emisyonların %73'ünden fazlasına sebep oluyor. Ve ne yazık ki küresel ölçekte fosil yakıtlara yarım trilyondan fazla devlet desteği veriliyor. Ve öte yandan yılda en az 4 trilyon dolar yenilenebilir enerjiye yatırım yapılması lazım ki o bizim anlattığımız işte 1,5 derece ve 2 derece gibi iklimin artık baş edemeyeceğimiz krizleriyle, yıkıcı sistemiyle karşılaşmayalım. Bir yandan da bu enerji dönüşümü 30 milyon iş imkanı da sağlıyor istihdam olarak. Ve biz 5 tane ana adım belirledik Birleşmiş Milletler olarak. Birincisi bu teknoloji ve inovasyon çerçevesinde özellikle patentlerin belirlenmesinde bunu bir küresel kamu malı olarak ele alınması ve herkesin erişimine açık olmasını istiyoruz, öneriyoruz. Bunu da özellikle pil ve depolama kapasitesiyle ilgili alanlarda. İkincisi, yenilenebilir enerjide yine bileşenler ve ham maddelerin tedariği hala bir avuç ülkede odaklanmış durumda. Bu da bir yandan ne yazık ki yine eşitsizlikleri artıran bir ekonomik modele götürüyor. Bizim niyetimiz yenilenebilir enerji teknolojileri için tedarik zincirinin yaygınlaştırılması, çeşitlendirilmesi ve güvence altına alınması.
Yine BM Genel Sekreteri Antonio Guterres'in söylediği kritik noktalardan birisi, teknolojiye, kapasiteye ve fonlara sahibiz. Bunlar var gerçekten. Ama yatırımcıları ya da bu konudaki diğer aktörleri, sizleri teşvik edecek bürokrasi, izin ve şebeke bağlantıları gibi mevzuatla alakalı sorunları ne yazık ki henüz çözemiyoruz. Acilen politika ve diğer çerçeveleri çözmemiz gerekiyor. Kritik nokta 2019'dan beri BM olarak tüm ülkelere şunu söylemeye çalışıyoruz. Her yıl fosil yakıtlara inanılmaz bir şey, yarım trilyon dolar para harcanıyor. Ve bunlar devlet desteği olarak gidiyor. Bu desteğin yenilenebilir yakıtlara aktarılması gerekiyor. Bu özellikle kaynak ve sübvansiyonların bir arada. Ve son nokta, yenilenebilir enerji kaynaklarına yapılan kamu ve özel yatırımların yılda en az 4 trilyon dolara çıkarılması gerekiyor. COP27'de Endonezya emisyonlarını 2030'dan itibaren azaltma sözü verdi. Amerika, Japonya ve birkaç ülke beraber Endonezya'ya hibe ve 5 yıllık süreçli kredi olarak toplam 20 milyar dolar para veriyor. Bu idari olarak, politik olarak eğer bir kararlılık ve belirlilik varsa aslında fonun nasıl gelebileceğini ve bu fonla beraber de özel sektörün neler gerçekleştirebileceğinin basit bir göstergesi sadece. İklim krizinde yani riskler yönetilebilir ama belirsizlikler yönetilemez. Yani ben biraz önce açılış konuşmalarında Başkan Bey'in konuştuğu kritik bir şey vardı. İşte dolar, ondan sonra sözleşmelerin Türk lirasıyla olması ama teminat mektupları, çok büyük belirsizlikler var. Sizin karşılaştığınız belirsizliklerin üstünde ayrı bir belirsizlikler daha var. Ve bu bizim şu anda yaşadığımız belirsizlikler çağında mutlaka istişare kültürüyle hareket etmemiz gerekiyor. Sizin ihtiyacınızı kamu çerçevesinde, kamunun açabileceği, çözüm olarak öne getirebileceği noktaları finansman ve teknolojiyle birleştirecek bir şekilde ama kritik nokta eşitsizlikleri artırmadan yapılması gerekiyor. Çok makale var, çok bilgi var, her şey var ama ihtiyacımız bu motivasyonu oturtmak. Onun için o filmle başlamak istedim. O filmin sonunda da yine 17 hedefi göstererek bitirmek istiyorum. Bu 17 tane sürdürülebilir kalkınma amaçları Kimseyi geride bırakmadan olması gerekiyor. Tekrar söylemek istediğim nokta, biz burada ayrıcalıklı insanlarız. Ama bu ayrıcalıklarımızın farkında değiliz. Çünkü ayrıcalıklar görünmez. Eğer elektrikler olmasa, ısınma imkanımız olmasa, gıdamız olmasa yoksullukta eşitlenmeye başlayacağız. Onun için bunun aslında kıymetini bilmemiz gerekiyor. Üzerimizdeki sorumluluğu bilmemiz gerekiyor. İklim krizi sadece ekonomik, sosyal ya da çevresel bir konu değil, bir bütün olarak ele alınması gerekiyor. Ve mühendislerin de ve buradaki kişilerin de buna çözüm üretmek için yapabileceği çok şey olduğunu düşünüyoruz. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı olarak da işbirliğine hazırız. Çok teşekkürler.